Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı ve güzel oyuncumuz Alina Boz'un özel ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Alina Boz'un özel ve muhteşem fotolarını çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını sizler için videomda düzenleyip kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni düğmesini basmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.